Evet hepinize tekrardan merhabalar. Bugün ise Roblox'a Türkiye'de yasak geldikten sonra nasıl VPN'siz bir biçimde oyuna girebileceğinizi göstereceğim. Ve ayrıca VPN kullanmanıza gerek kalmayacak. Bu şekilde de bilgilerinizi tanımadığınız uygulamalara vermek zorunda kalmayacaksınız. Ve ayrıca bu işlem çok kısa sürüyor ve herhangi bir üçüncü parti yazılım kullanmayacağız. Bu tamamen bilgisayarınızda DNS'inizi değiştirerek yaptığınız legal bir şey. Ve eğer bu video işinize yararsa ve sizi VPN derdinden kurtarıyorsam teşekkür manasında kanalıma abone olabilirsiniz. Çünkü 20 bin aboneye gerçekten çok yaklaştık. O yüzden eğer video işinize yararsa lütfen like ve yorumlarda bunu bana belirtin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çözüme geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum ki bu her modem sağlayıcısında ne yazık ki çalışmıyor. Ee, örnek veriyorum süper online çalışmıyor ve ben süper online kullanıyorum. Ve o yüzden bunu baya bir araştırdım. Çözümünü çok aradım. Ama maalesef ki e, bazı modemlerde bu yapılamıyor. Bunun sebebini ise kısa bir şekilde anlatmak gerekirse siz buradan ayarları değiştiriyorsunuz. Ben buraya muhtemelen birkaç görsel koymuşumdur sizin anlamanız için. Siz ayarları buradan değiştiriyorsunuz. Sizin ekranınızda ayarlar değişmiş oluyor. Hani değiştirilmiş gözüküyor. Bunu modeminize iletiyorsunuz. Ama Modeminiz oyuna bu şekilde iletmiyor. Daha doğrusu siz ilettiğinizi sanıyorsunuz öyle gözüktüğü için. Ama modem sağlayıcınız bunu eski halinde tutuyor ve bunu değiştirmenize izin vermiyor. Dokunmanıza izin vermiyor. Diyor ki ben bu ayarları yaptım. Bu ayarların dışına çıkamazsın. Bu ayarlarla oyuna gireceksin ve bu şekilde sokuyor. Yani yaptığımız ayarlar oyuna hiçbir şekilde etki edemiyor. Çünkü arada sizin modem sağlayıcınız bunu engelliyor. Kendi ayarlarını devreye sokuyor. Bunu modemin arayüzünden çözmeyi vesaire de denedim ama oradan da değiştiremiyorsunuz maalesef ki bunları baya detaylı bir şekilde kurcaladım olmuyor. Ama olur da siz bunun bir çözümünü bulursanız Discord sunucumuzdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Oradan bana yazın bak böyle bir çözüm buldum diye. Neyse şimdi çok uzatmadan hemen çözüme başlayalım. İlk olarak bilgisayarınızın sağ kısmından yani sağ alt bölümden intentinizi buluyorsunuz. Burası bende e, görünmez olduğu için gözükmüyor. Şuradan buraya buluyorsunuz. Buna sağ klik basıyorsunuz. A ve internet ayarları bölümüne tıklıyorsunuz tıkladığınızda sizde böyle bir alan açılıyor. Buradan bağdaştırıcı seçeneklerini değiştire bir kere tıklıyorsunuz. Tekrar sizi böyle bir alan karşılıyor. Buradan Wi-Fi'nizi bulacaksınız. Eğer Ethernet kullanıyorsanız Ethernet yazar. Buna sağ klik basıyoruz. Buradan özellikler diyoruz. Buradan sizi böyle bir ekran karşılıyor. Buradan protokol sürüm 4 yazan bir alan var. İnternet protokolü sürüm 4. Buna tık, iki kez tıklıyoruz. Sizi böyle bir alan karşılıyor. Burada sizde bunlar şu şekilde otomatik olarak bir IP adresi al ve DNS sunucu adresini otomatik olarak al şeklinde tıklı olacaktır. Bunu buradan aşağıdaki DNS sunucularını kullan diyeceksiniz. Bunu buradan 8 8 8 8 8 8, 8 4 4 yapacaksınız. Şu an ekranda yazdığım sayıları da yazabilirsiniz. Eğer bu sizin için çalışmazsa bu Google'ın kendi DNS'ıdır. Herhangi bir güvenlik açısından bir problem yoktur. Ayrıca illegal bir şey de değildir. Hani bu bazı problem yaşayan kullanıcıların alternatif bir çözüm olarak kullandığı bir DNS sunucusudur. Tamamen resmidir. Herhangi bir problem çıkmaz. Bunu böyle yaptıktan sonra buradan çıkarken ayarları doğru da yapıp tamam diyeceksiniz ve tamam diyeceksiniz. Buraları kapatacaksınız. Bu önemli bir şey değil. Bunu iptalleyin. Bunları kapatın. Ve bu işlemi yaptığınızda herhangi bir VPN kullanmadan oyuna kolaylıkla girebileceksiniz. Ama ben dediğim gibi ben süper online kullanıyorum. Bu yüzden bende olmuyor. Ama Discord'umdan bir arkadaştan yardım istedim. Yani o TürkNet kullanıyordu sanırsam. Öyle hatırlıyorum. Onu da şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere benim yaptığım aynı ayarları yaptı. Kapatıyor. Yani bu videoyu da az önce ondan rica ettim. Gördüğünüz üzere Roblox'un sesine herhangi bir problem çıkmadı. Burada ondan altta batmasını da rica etmiştim. Aynen. Gördüğünüz üzere herhangi bir VPN uygulaması yok. Herhangi bir şey kullanmıyor. Buradan Arsenal oyununa tıkladı. Ve gördüğünüz üzere Açıyor şu an oyunu. Bekliyoruz. Buraları kesmeyeceğim. Normalde keserim ama anlamanız için kesmeyeceğim. Gördüğünüz üzere oyuna sorunsuz bir biçimde girdi. Hani her tuşu da çalışıyor. Gördüğünüz üzere oyuna girdi. Ee, yani bu metot çalışıyor ama dediğim gibi modem sağlayıcınıza dikkat edin. Sizde çalışmıyorsa yapacak hiçbir şey yok. VPN ile devam edeceksiniz. Ee, evet o zaman bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Eğer işinize yaradıysa dediğim gibi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.